Doktor Doom kimdir? Doktor Doom'u anlamadan Avengers Doomsday'i anlamak mümkün değil. Çünkü Doom sadece bir kötü karakter değil. O Marvel evrenindeki en tehlikeli zihin, en kararlı irade ve en korkutucu lider figürüdür. Bu video maskenin arkasındaki adamı anlatıyor. Bir zalimi değil, bir canavarı değil, Victor Von Doom'un hayat hikayesini. Bu bir çocuğun annesini kaybetmesiyle başlayan, bir adamın Tanrı'ya meydan okumasına kadar uzanan ve en sonunda Avengers'ın karşısına dikilen kaçınılmaz bir kaderin hikayesi. Bölüm bir. Latverya'da doğan bir lanet. Victor Von Doom dünyaya güçlü bir ülkede değil, unutulmuş, yoksul ve acı dolu bir coğrafyada gözlerini açtı. Latveria. Latveria Marvel evreninde sıradan bir ülke değildir. Burası halkının ezildiği, yöneticilerin değiştiği ama acının hiç bitmediği bir topraktır. Victor'un çocukluğu da bu karanlığın tam ortasında geçti. Annesi Cynthia Von Doom sıradan bir kadın değildi. O karanlık büyülerle ilgilenen, mistik güçlerin peşinde olan bir cadıydı. Amacı kötü olmak değildi. Tek bir hedefi vardı. Ailesini bu sefaletten kurtarmak. Ancak Cynthia gücü yanlış yerden istedi. Bir iblisle, Mephisto ile anlaşma yapmaya kalktı. Ve bunun bedelini hayatıyla ödedi. Victor annesinin ölümüne tanıklık eden bir çocuktu ve o gün içinde iki şey doğdu. Bilime karşı sınırsız bir merak, kader denen şeye karşı sonsuz bir öfke. Bölüm iki. Babanın ölümü ve yalnızlığın başlangıcı. Victor'un babası Werner Von Doom ise bir doktordu. Halkı iyileştirmeye çalışan, dürüst ve cesur bir adam. Ancak Latverya'da dürüst olmak hayatta kalmak için yeterli değildi. Ülkenin zalim yöneticisi hastalandığında Werner tedavi etmeye çalıştı ama başaramadı. Sonuç mu? Suç onun üzerine atıldı. Werner küçük Victor'u alıp karlı dağlara kaçtı ama o soğuk gecede Victor hayatta kaldı. Babası ise donarak öldü. İşte o an Victor Von Doom tamamen yalnız kaldı. Annesini şeytani güçler yüzünden, babasını insanların zulmü yüzünden kaybetmişti. Ve kendi kendine şu yemin etti. Bir daha asla güçsüz olmayacağım. Bölüm üç. Bilim, zeka ve takıntı. Victor kısa sürede sıradan bir çocuk olmadığını gösterdi. O bir dahiydi. Elektronik, fizik, kimya ama aynı zamanda büyü kitapları, eski ritüeller, kadim metinler. Victor için bilim ve büyü birbirlerine zıt değildi. Aksine birlikte kullanılmaları gereken araçlardı. Zekası sayesinde Latverya'dan kaçmayı başardı ve yolu dünyanın en prestijli üniversitelerinden birine düştü. Ve işte burada kader onu bir başka dahiyle karşılaştırdı. Reed Richards. Bölüm dört. Reed Richards ve Doom'un doğuşu. Reed Richards Victor'un tam zıttıydı. O da dahiydi ama kibri yoktu. Victor ise zekasını kimsenin sorgulamasına tahammül edemiyordu. İkisi aynı projede çalıştı ama Victor'un yaptığı hesaplamalar hatalıydı. Reed bunu fark etti ve uyardı. Victor dinlemedi. Deney patladı ve Victor'un yüzü kalıcı şekilde yaralandı. Ama asıl yara yüzünde değildi, egosundaydı. O günden sonra Doom için suçlu belliydi: Reed Richards. Bu olaydan sonra üniversiteden atıldı, dünyadan koptu ve kendi içine kapandı. İşte Doktor Doom'un doğuşu burada başladı. Bölüm beş. Maske, zırh ve yeni bir kimlik.
Victor dünyayı terk etti, Himalayalara gitti, keşişlerle yaşadı, hem bedenini hem zihnini eğitti ve sonunda Doom zırhını yarattı. Bu zırh sadece bir teknoloji ürünü değildi. İçinde gelişmiş yapay zeka, enerji silahları, savunma sistemleri ve mistik tılsımlar vardı. Maskeyi yüzüne taktığında artık Victor Von Doom yoktu. Sadece Doktor Doom vardı. Bölüm altı. Latverya'ya dönüş. Bir ülkenin kaderi. Victor Von Doom dünyadan uzaklaştıktan sonra tek bir şey öğrendi. Güç sadece sahip olmakla değil, kontrol etmekle anlam kazanıyordu. Latverya'ya geri döndüğünde ülke hala kaos içindeydi. Yıllar geçmişti ama hiçbir şey değişmemişti. Halk hala yoksuldu, yöneticiler hala zalimdi ve korku hala günlük hayatın bir parçasıydı. Ama bu kez Victor kaçan bir çocuk değildi. O bilgiyle, teknolojiyle ve mistik güçlerle donanmış bir adamdı. Latverya'nın mevcut rejimini devirmesi uzun sürmedi. Ama ilginç olan şu ki Doom bunu bir zalim gibi yapmadı. Halkı karşısına almadı. Onları ikna etti. Çünkü Doom halkın ne istediğini biliyordu. Güvenlik, düzen, aç kalmamak, korkmadan yaşamak. Ve Doom bunların hepsini sundu. Kendini Latverya'nın mutlak lideri ilan ettiğinde halk onu alkışladı. İşte bu nokta çok kritiktir. Doktor Doom Marvel evreninde nadir görülen bir figürdür. Çünkü o halkı tarafından sevilen bir diktatördür. Bölüm yedi. Doom neden sadece kötü değildir? Marvel'daki birçok kötü karakter güç ister. Doom ise düzen ister. Onun gözünde dünya başarısızdır. Hükümetler zayıf, kahramanlar duygusal, insanlar ise kararsızdır. Doom'un felsefesi nettir. Eğer dünya acı çekiyorsa bu yanlış insanların yönetmesinden dolayıdır. Bu yüzden Doom kendini asla bir canavar olarak görmez. Ona göre Thanos fazla radikaldi, Ultron kontrolsüzdü, Loki kaotikti. Ama Doom, Doom hesap yapar. Ve işte bu noktada Avengers ile Doom'un çatışması kaçınılmaz hale gelir. Bölüm sekiz. Fantastik Dörtlü ve Doom'un takıntısı. Reed Richards Doom'un hayatındaki en büyük yaradır. Çünkü Reed Doom'un olmak istediği her şeydir. Saygı gören, takım lideri, insanlar tarafından sevilen. Ama Doom'a göre eksik. Doom, Reed'i hiçbir zaman sadece bir rakip olarak görmedi. Onu bir engel olarak gördü. Fantastik Dörtlü ile her karşılaşma Doom için kişiseldir. Çünkü bu savaş sadece güç savaşı değildir. Bu haklı olan kim sorusunun cevabıdır. Ve Doom her defasında şunu düşünür. Eğer Reed olmasaydı dünya bugün daha iyi bir yer olurdu. Bölüm dokuz. Doom'un büyüyle ilişkisi. Onu ayrıştıran şey. Doktor Doom'u Marvel'daki çoğu dahiden ayıran şey bilimi ve büyüyü birlikte kullanabilmesidir. Tony Stark büyüye mesafelidir. Doktor Strange bilimi ikinci plana atar. Ama Doom ikisini de araç olarak görür. Doom'un annesini kaybetmesi onu mistik dünyaya bağladı. Ama o annesi gibi körü körüne inanmadı. Büyüyü de kontrol edilebilir hale getirdi. Bu yüzden Doom büyücüleri küçümser, tanrılara meydan okur, kozmik varlıklarla pazarlık yapar. Ve en önemlisi hiçbir gücü kutsal kabul etmez. Bölüm on. Doom ve tanrılar, sınır tanımayan bir irade. Marvel evreninde birçok karakter tanrılardan korkar. Ama Doom korkmaz. Çünkü Doom'a göre eğer bir varlık yenilebiliyorsa tanrı değildir. Bu yüzden Mephisto'ya meydan okur, Celestial'larla çatışır, kozmik güçleri çalmaktan çekinmez. Doom'un asıl tehlikesi gücü değil, niyetidir. O gücü başkaları için değil, düzeni kurmak için ister. Ve işte bu noktada Avengers için Doom sıradan bir tehdit olmaktan çıkar. Bölüm on bir. Avengers Doom'u neden yanlış anlıyor?
Avengers Doom'u bir tehdit olarak görür ama Doom Avengers'ı bir engel olarak görür. Çünkü Avengers anlık kararlar alır, duygusal davranır, bazen yanlış yapar. Doom'a göre Avengers dünyayı kurtarmıyor, sadece erteliyor. Ve Doom bu ertelemenin bedelini insanlığın ödediğini düşünür. Bölüm on iki. Doom ve zaman meselesi. Çok önemli bir noktaya geldik. Doom zamanı bozmaz ama Doom zamanla oynayanlardan nefret eder. Çünkü zaman Doom'a göre kutsal değildir ama keyfi de değildir. Zamanla oynayan herkes dünyayı kaosa sürükler ve Doom kaosu sevmez. Bu yüzden multiverse ihlallerine karşıdır. Zaman çizgisini bozanları tehdit olarak görür ve işte tam burada Steve Rogers'ın adı Doom'un radarına girer. Steve Rogers kalkanını Sam Wilson'a verdikten sonra geçmişe gitti. Peggy Carter ile mutlu bir hayat yaşadı. Yıllar geçirdi. Bir aile kurdu. Bir çocuk sahibi bile oldu. Ama Doom için bu romantik bir hikaye değildir. Doom'un gözünde bu zaman çizgisine yapılmış bilinçli bir müdahaledir. Steve bunu iyi niyetle yaptı ama Doom'a göre sonuçlar niyetten bağımsızdır. Ve Doom şunu düşünür. Eğer bir kişi bunu yapabiliyorsa herkes yapabilir. İşte Avengers Doomsday'in temeli burada atılır. Doktor Doom'un Avengers'a bakışı hiçbir zaman kahramanlar dünyayı kurtarıyor şeklinde olmadı. Onun gözünde kahramanlar yangını söndürmek yerine alevleri kontrol altında tutmaya çalışan figürlerdi. Doom'a göre Kaptan Amerika ideallere saplanmıştı. Iron Man teknolojiye fazla güvenmişti. Thor dünyayı geçici bir savaş alanı gibi görüyordu. Ve en önemlisi hepsi aynı hatayı yapıyordu. Geleceği değil anı kurtarıyorlardı. Doom'un farkı da tam da buradaydı. O bir savaşı kazanmakla ilgilenmezdi. O bir daha savaş çıkmamasını isterdi. Bu yüzden yenilmezleri yendiği senaryolar bile Doom için yeterli değildi. Çünkü Doom'a göre bugün kazanırsam yarın başka biri çıkar. Bu düşünce onu daha radikal, daha kesin ve daha korkutucu bir yola sürükledi. Bölüm on beş. Multiverse sonrası dünya ve Doom'un yükselişi. Multiverse olaylarından sonra dünya artık eskisi gibi değildi. Zaman çizgileri çatlamış, evrenler birbirlerine dokunmuştu. Avengers bu durumu kontrol altına alınması gereken bir kriz olarak görüyordu. Doom ise kaçınılmaz bir çöküş olarak görüyordu. Ve Doom şunu fark etti. Bu karmaşa güçlü olanın düzen kurması için eşsiz bir fırsattı. Latveria bu dönemde bir istisna haline geldi. Dünya karışırken Latveria'da suç oranı düşüktü. Açlık yoktu. Teknoloji ilerliyordu. Doom'un yönetimi altındaki ülke bir distopya değil, bir düzen ütopyası gibi görünüyordu. Bu da Doom'un dünya liderleri tarafından bile ciddiye alınmasına yol açtı. Bölüm on altı. Doom'un korkutucu planı, düzenin tek merkezi. Doom'un Avengers Doomsday'deki amacı basit gibi görünür ama sonuçları yıkıcıdır. Doom dünyayı fethetmek istemez, o dünyayı birleştirmek ister. Ama bunu demokrasiyle, uzlaşmayla veya kahramanlarla yapamayacağını bilir. Bu yüzden Doom'un planı şudur: düzen tek bir iradeden çıkmalıdır ve o irade kendisidir. Ancak Doom bunun için kaba güç kullanmaz. Onun silahı strateji, sabır, zamanı doğru okumaktır. İşte bu noktada Steve Rogers meselesi tekrar devreye girer. Steve Rogers geçmişe gittiğinde kimse onu durdurmadı. Çünkü herkes onun hak ettiğini düşündü. Ama Doom için mesele hak etmek değildir. Mesele emsal oluşturmaktır. Doom şunu görür. Steve zaman çizgisini bozmadı ama zamanın doğal akışının dışına çıktı. Ve bu Doom'a göre affedilmez bir şeydir. Çünkü eğer bir kahraman bile bunu yapabiliyorsa yarın bir zalim de yapar. Doom'un Steve'in peşine düşmesinin sebebi intikam değildir. Kıskançlık hiç değildir. Sebep nettir. Steve Rogers zamanla oynayanların kapısını aralamıştır. Bölüm on yedi. Doom ve Kader. Kaçılmaz çatışma.
Doom kader kavramına inanmaz ama insanların kader diye adlandırdığı şeyin çoğu zaman kontrolsüz tercihlerden doğduğunu düşünür. Steve Rogers'ın tercihi Doom'a göre duygusal, bencil olmasa bile tehlikelidir. Ve Doom'un gözünde şu soru belirir. Eğer Steve Rogers durdurulmazsa yarın kim durdurulacak? İşte Avengers Doomsday bu soruyla başlar. Bölüm on sekiz. Doom'un Avengers'a karşı son hamlesi. Doom Avengers'la doğrudan savaşa girmez. Onları birbirine düşürür. Çünkü Avengers'ın en büyük zayıflığı şudur. Hepsi doğru olduğuna inanır ama herkesin doğrusu farklıdır. Steve Rogers meselesi bu çatlağı büyütür. Bazıları Steve'i savunur, bazıları Doom'un haklı olabileceğini düşünür. Ve Doom da tam bunu ister. Peki Doktor Doom neden son büyük tehdittir? Thanos evrenin yarısını yok etmek istedi. Ultron insanlığı silmek istedi. Ama Doom, Doom dünyayı kurtarmak ister. Ve bu onu daha da tehlikeli yapar. Çünkü kendisini haklı gören bir adam asla durmaz. Ve işte bu noktada Doktor Doom'un hikayesi bir kötü karakter anlatısı olmaktan çıkıyor. Bu gücün, zekanın, kaybın ve kontrol takıntısının bir insana neler yaptırabileceğinin hikayesi. Victor Von Doom hiçbir zaman sadece dünyayı yok etmek isteyen bir kötücül figür olmadı. O dünyayı daha iyi bir yer haline getirdiğine gerçekten inanan bir adamdı. Ve belki de onu bu kadar tehlikeli yapan şey tam olarak buydu. Latverya'da kurduğu düzen kendi halkı için bir kurtuluştu. Ama Avengers için, özellikle de zamanla oynayanlar için bu düzen kabul edilemezdi. Çünkü Doom'un gözünde zaman, kader ve çoklu evren korunması gereken şeyler değil, kontrol edilmesi gereken araçlardı. Ve biz bugün Avengers Doomsday'e doğru giderken şunu çok net biliyoruz. Bu savaş kas gücüyle değil, zeka ile kazanılacak. Ve bu alanda Doktor Doom'un rakibi neredeyse yok. Tony Stark'ın mirası, Steve Rogers'ın zamanla yaptığı seçimler, çoklu evrenin kırılgan dengesi hepsi Doom'un radarında. Çünkü Doom zamanın akışını bozan biri değil, zamanın akışını bozanların peşine düşen biri. Ve bu listede artık Avengers'ın kendisi var. Avengers Doomsday bir süper kahraman filminden çok daha fazlası olacak. Bu film geçmişte verilen kararların, yapılan fedakarlıkların ve doğru sandığımız seçimlerin bedelini ödeyeceğimiz bir hikaye. Ve bu bedeli bize hatırlatacak olan kişi maskesinin arkasına saklanan bir zalim değil. Aksine kendisini Tanrı'dan bile daha doğru bulan bir adam. Doktor Doom geliyor ve bu kez mesele bir şehri, bir gezegeni ya da bir evreni kurtarmak değil. Bu kez mesele kimin haklı olduğuna kimin karar vereceği. Eğer bu hikayeyi başından sonuna kadar izlediysen artık Avengers Doomsday'i sıradan bir Marvel filmi gibi izleyemeyeceksin. Çünkü Doom'u tanıdın, onu anladın ve belki de en korkutucu olan şey şu: bazı anlarda ona hak verdiğini fark ettin. Eğer bu tarz uzun, film film anlatılan derin Marvel hikayeleri hoşuna gidiyorsa kanala abone olmayı unutma. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan beğenerek ve yorum yaparak bunu bana gösterebilirsin. Bir sonraki videoda belki de Avengers Doomsday'de her şeyin değiştiği o anı konuşacağız. Ya da belki Marvel'ın bize hiç anlatmadığı bir başka karanlık hikayeyi. İzlediğin için teşekkürler. Unutma, bazı savaşlar yumruklarla kazanılmaz. Bazıları zihinle kazanılır. Ve bu oyunu Doktor Doom herkesten iyi oynar.